Neden solcular hep siyasi suçtan içeri giriyor da sağcılar hırsızlıktan, yolsuzluktan giriyor?
Deme, çok ağır konuştun deme. Öyle bir şey yok. Bir defa bakın.
Geçmişten isterseniz çıkartayım.
Hayır, o açıdan, canım niye o açıdan bakıyorsun burada?
Tansu Çiller dönemi, Özal dönemi.
İSKİ skandalından gelen sağcı mıydı?
Kaç? Hoca, hoca elinizi vicdanınıza koyun.
Efendim bir dakika canım, bir dakika şimdi.
Bir viski.
Bir dakika ya, bir dakika. Adama sorarlar ya bu sol ne zaman hükümet olmuştu Allah aşkına? Şimdi bazen bana geliyorlar.
Ne zaman hükümet olacak o zaman mı çalacak diyorsunuz?
Tabii olduğu zaman görürsün sen de ne olduğunu.
Yani hükümet olunca çalmak kural mı?
E canım çalmak diye bir şey yok. İşte o zaman ortaya çıkıyor bunlar. Niye ortaya çıkıyor? Çünkü bir adamın elinde para yoksa, makam yoksa neyi çalıp neyi alacak?
Anladım.
Olduğu zaman da gördük bunları.
Adamlar zindanlarda ölüyorlar.
Koalisyon. Ya bırakın, parası pul olmadığı için ölüyor. Aklı olsa ölür mü ya? Allah aklını çalıştırırım ondan ölüyor. E mesela burada şu. Bana bazen geliyor adam. Yani yanlış anlama bunu, bir misal için söylüyorum. Benim ne olduğumu biliyorsun. Geliyor bazen hocam diyor beni genel müdür yap. Dosyam tertemiz koyuyor. Ne iş yaptın şurada şurada şurada. Ben seni yapmam diyorum. Hakkımda da bir tek açılmış dava yok. E sen diyor bir şey yapmamışsın ki dava olsun sen hakkında açılsın. Hmm. Türkiye'de sen ihaleyle uğraşacaksın, hiç dava açılmayacak öyle mi? Yok böyle bir şey.
Dürüst adam yaramaz diyorsun.
Bakın yeme, yemen anlamı da söylemiyorum. Adam gidiyor dava açıyor. Bunların hepsi düzgün de demiyorum. Bunun içinde yanlış da var, bunun içinde yiyen de vardır, yetim hakkı yiyen de vardır.
Hocam o zaman şöyle mi yapacağız?
Gayet doğaldır.
Size gelenlerin hakkında üç dört dava mı olması lazım?
Olabilir. Ya bak demin niye ben niye ben başa girerken böyle yanlış anlamasın diye söyledim?
Yanlış anlaşılacak hocam. İşte onu diyorum. Ne yanlış anlayacak?
E anladım ama hocam sen yanlış anlarsan millet yanlış anlar.
Ben anlamadım. Ne de?
Ya yanlış anlamaz millet.
Peki.
Ben yanlış anlaşılmasın diye başta dedim ki o manada buradan bu, buradan bir yere gelmeyi istiyorum.
Tamam peki. Bu da velev ki o zaman.
Yani şunu diyorum, sol diyorsun. Ya sol dediğin ne zaman ki bir yere gelmişse o yolsuzluğu yapıyor. Ama az geldiği için belki yapmıyor.
Az yapıyor, çok gelen çok yapıyor.
E yani işte Edirne'de bilmem nerede gördük, bilmem nerede gördük. Ben çok girmiyorum o işlere. Birçok yerlerde bunlar var.
O, tamam, ona girme, onu biraz.